Y K S iki bin yirmi üç tayfa sizler için faydalı olacak içerikler paylaşmaya devam ediyoruz. Özellikle tercih döneminde, sonrasında üniversite kayıtları, yurt, burs başvuruları lazım olacak tüm bilgiler bu kanalda olacak. Ücretsiz rehberlik için abone olmayı unutmayın. Sözel puan türünde geçen yıl hepsini söyleyeceğim. T Y T, dil, sayısal, e, üniversite kontenjanı kaç kişi idi? Sözelde yüz on iki bin sekiz yüz yirmi bir toplam kontenjan var. Bunun doksan dokuz bini, e, devlet üniversiteleri, vakıf, Kıbrıs ve yabancı diye gidiyor. Yani toplamda devlet üniversitelerinde sözelde doksan dokuz bin kişilik kontenjan vardı. E, sayısala geldiğimizde ise devlet üniversitelerinde yüz elli iki bin yedi yüz otuz kişilik kontenjan olduğunu görüyoruz. yedi yüz elli iki bin. E, vakıf, Kıbrıs ve diğerlerini kattığımızda bu rakam iki yüz bine çıkıyor sevgili arkadaşlar. E, sözelde yüz on iki bindi, sayısalda iki yüz bin, neredeyse iki katı. Peki eşit ağırlıkta kontenjanlar nasıldı hocam? Eşit ağırlıkta da devlet üniversitelerinde yüz otuz üç bin beş yüz doksan kişilik kontenjan, e, var. Vakıfta otuz bir, diğerlerini de kattığımızda yüz altmış dokuz yüz yetmiş bine çıkıyor. E, devlet olarak bakacak olursak sözel, eşit ağırlık ve sayısala. Sözelde devlette yüz bin kontenjan, e, sayısalda yüz elli bin, e, eşit ağırlıkta da yüz otuz üç bin olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, dilcilere bakalım. Dilciler yirmi bir bin iki yüz otuz dokuz devlet kontenjanı var. Vakıf ve diğerlerini kattığımızda yirmi altı bin yüz yetmiş beş yapıyor. Tabii ki dil bölümünü seçen arkadaşlarımız az olduğu için. E, T Y T puan türünde ön lisans, yani sizin tabirinizde iki yıllık bölümlerin ne kadar kontenjanı var imiş? dört yüz yirmi sekiz bin devlette, dört yüz yirmi sekiz bin beş yüz yedi, toplamda da beş yüz on iki bin kişilik kontenjan varmış sevgili arkadaşlar. E, hepsini topladığımızda da bir milyon küsur yapıyor. E, bu yılda çok küçük bir artışla ne olur? E, yüzde beşlik, yüzde onluk bir artış belki olabilir depremden dolayı. Yani yine üç aşağı beş yukarı sayılar bu şekilde olacaktır. Çok faydalı içerikler sizlerle olacak sevgili arkadaşlar. Bu şekildeki grafikler. He, bu arada söylemeden geçmeyi, e, Salim Ünsal hocamız hazırlamış bu grafikleri. Twitter'dan kendisini de takip edebilirsiniz. E, ben de sizlere ne bulursam faydalı her şeyi paylaşmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.